Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min tevilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Değerli izleyenler, programımıza bu akşam başlarken Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerinin adıyla başladık. Bunu ihmal etmiyoruz. Her işimizi Allah'ın adıyla başlamamız lazım ki işlerimizin bereketi olsun. Rabbimize hamd ettik. Onu övüyoruz. Ondan başka ilah olmadığını kabul ediyoruz. Ve onu anlamak için bütün çabamız, ona kulluk etmek için, onun bize bildirdiği emirleri anlamak, yasakları anlamak, hayata tatbik etmek, onun gönderdiği son peygamber Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a ki salat ve selam onun üzerine olsun, onun yolunca gitmek, ona tabi olmak. Meselemizin özü bu. Bu çerçevede bizler Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerinden gelen mağfiretle son nefeste imanla ölmüş isek yeryüzünde vazifemizi tamam etmiş oluruz. Ancak sorumluluklarımız var. Kendimize karşı, nefsimize karşı, Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerine karşı, ailemize karşı, içinde yaşadığımız topluma karşı ve elbette ki ümmete karşı. Son dönemlerde birlikte yaşıyoruz, görüyoruz, haberleri takip ediyoruz, yeryüzü, yeryüzünde olan bitenleri seyrediyoruz. Bir tarafta zalimler var, gözleri kararmış bir şekilde mazlumların üzerine yönelmişler ve her türlü tahrip edici yolu en şiddetli bir biçimde vahşice deniyorlar. Bir tarafta da mazlumlar var. Mazlumların içerisinde özellikle Müslümanların büyük çoğunluğunun yer alıyor olması bizim açımızdan üzüntü verici. Dolayısıyla mümin olarak onlara karşı da görevlerimiz var. En azından onlara Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerinden yardımın ulaşması için dualarımızı tahsis etmek. Ama bu yeterli değil. Allah hepimize nimet verdi. Akıl nimeti, beden nimeti, mal nimeti, evlat nimeti ve benzeri gibi. Dolayısıyla Allah'ın verdiği bu nimetler Allah yolunda harcanmak içindir. Allah yolunda olmanın şartlarından birisi de mazlumlara ulaşmak, mazlumlara yardımcı olmak, mazlumların haklarını savunmaktır. Dolayısıyla biz bu sorumluluğumuzu idrak etmeyi istiyoruz. Allah'tan bize bu konuda yardım etmesini arzu ediyoruz, niyaz ediyoruz, Allah'a sığınıyoruz ve şu cümleyle programımıza, bu akşamki sohbetimize başlıyoruz. Ya Rabbi, içimizdeki beyinsizler sebebiyle bizi helak etme. Ey Allah'ım, hatalarımız, günahlarımız, kusurlarımız sebebiyle bizi perişan etme. Ya Rabbi, senin yolunda olma zevkini bize nasip eyle. Şimdi e, sizler de e, deva, takip ettiğiniz süre içinde farkındasınız. Şöyle üç dört haftadır yaratılışla ilgili konuyu henüz tamamlayamadık. Aslında Kur'an'daki kıssaların en önemlilerinden birisi bu. Varlığın başlangıcı dünyada, dünya hayatında insanın hayatının başlangıcı. Varlığın demeyeyim de insanın hayatının başlangıcı. Dolayısıyla yaratan Allah, yaratılmış insan ve o insanın çevresinde yaratılmış olan mahlukat, melekler, cinler ve bunlarla olan ilişkiler, hukuk, her şeyiyle bu kıssanın içinde gizli, saklı, bu kıssanın içerisinde anlaşılmaya açık. Dolayısıyla bizler bu konuda bu kıssayı naklederken kuru bir kıssa olarak nakletmek istemediğimizden ara cümlelerden çıkarmamız gereken önemli mesajları sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. Geçtiğimiz oturumumuzda, geçen haftaki cuma akşam konuşmamızda bir miktar Nebi Aleyhisselatü Vesselam'ın adına hürmeten onunla ilgili konuştuk. Bir miktar da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kendisine indirilmiş olan kitabı yaşamaktan başka suçu olmayan Müslümanlardan, Halep Müslümanlarının başına gelenlerden dolayı bir miktarda onun üzerinde durduk. Dolayısıyla tefsir, Kur'an'ı anlama dediğimiz çalışma üzerinde fazlaca vakit ayıramadık. otuz dördüncü ayeti teberrüken sizlerle paylaştık. Bu akşam bu ayet-i kerimenin içinde gizli, yani daha doğrusu genişletilmesi gereken, gizli dediğim saklı demek değil, mutlaka insanların tespit ettiği, Allah Resulü'nün işaret ettiği, hayatıyla ispat ettiği şeyler, tarafımızdan belki hemen görülmekte, belki imkan olmayan şeyleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Ayet-i kerimeyi bir bütün olarak size hatırlatayım. Bismillah. otuz dördüncü ayet şöyleydi. Bismillah ve iz kulna lil melaiketi iscudu li Adem'e fesecedu illa iblis eba ve istekbera ve kâne minel kafirin. Sadakallah. Ayet-i kerimenin anlamı ve iz diye başlıyor. İz kelimesiyle ilgili daha önce de ifade etmiştim. Bundan sonra bir daha gelecek. O zaman da ifade edeceğim. Geçmiş zamanda Allah'ın bildiği bir zaman ve mekan içerisinde insanların tespit edemediği bir zamanda olan, olan bir olayı tekrar insanlara hatırlatmak amacıyla kullanılıyor.
Burada hani hatırlar Rabbin bir vakitler kulne şöyle demişti, biz biz dedik demiş, biz dedik, kulne biz dedik. Hatırla ki biz dedik lil melaiketi, meleklere biz dedik. Hatırla ki ey Muhammed Aleyhisselam, meleklere biz şöyle dedik. Biz şöyle dedik. Yani muktedir olduğunu ifade eden bir cümleyle biz şöyle dedik meleklere Allah Celle Celaluhu bunu söylüyor. Üscudû li Adem'e. Adem için secde ediniz. Adem'e secde ediniz. E, fesecedu, bu emri duyan melekler hemen secdeye kapan, secde ettiler, kapandılar demeyeyim. Onun için söylemediğimi söyleyeceğim. İlla iblis, iblis müstesna. Kıssanın öncesinde biliyorsunuz Adem Aleyhisselam yaratıldı. Allah ona ilim verdi. İlim vermesi sebebiyle şerefi meleklerden farklılaştı. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri meleklerin e, meleklerde e, hasıl olan, meydana gelen tereddüdü giderecek efendim bir sınavdan da geçirdi Adem Aleyhisselam'ı. Eşyanın isimlerini sordu. O da o isimlere cevap verdi. Buradan da anlıyoruz ki insanoğlunun hayatı imtihandan ibaret. Başlarken bir imtihanla başladı. Hayatın kendisi ölünceye kadar imtihandan ibaret ve bu noktaya gelindi. Şimdi secde meselesi üzerinde üç beş cümle söylemek lazım. Malum secdenin bir anlamı var. Eğilmek anlamına geliyor. Eğilmek, yere kapanmak, alnı, avuç içlerini, diz kapaklarını, hanımlarda dirsekler de dahil olmak şartıyla alın, burun, biz onu şer'i ölçüyle önce ıstılahi manada bir daha söyleyelim. Bir kimse secdeye kapandığı zaman şu uzuvlarının yere değmesi gerekir. Alnı, burnu, avuç içleri erkeklerde, kadınlarda dirseklerle beraber, dirsekler de yere değecek. Burun baş parmaklar hizasına olacak şekilde alın yere konulacak. Alnımızı koyduğumuz yer pösteki gibi böyle kaba üç dört parmak böyle alnımızın kayacağı kadar yumuşak olmayacak. Toprağın sertliğini hatırlatacak. Sert bir yer olacak. Toprakla bütünleştiğimizi hissedeceğimiz bir yer olacak. Diz kapaklarımız ve ayak parmaklarımızın uçları secdeye kapandığımızda bizim yere değmesi gereken organlarımız bu. İşte bir mümin alnını, burnunu, avuç içlerini veya dirsekleriyle beraber hanımlarda efendim e, diz kapaklarını, ayak parmaklarının uçlarını efendim yere değdirirse, kapanırsa Allah'ın huzurunda biz buna secde diyoruz. Ve secde Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretlerine kulun en yakın olduğu andır. Secde Allah'a mahsustur. Secde bu anlamda alnın yere değmesiyle yapılan, burnun yere değmesiyle yapılan secde sadece ve sadece Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerine mahsustur. O zaman bu secde konusunda Adem Aleyhisselam'a secde emri verildi. Fesecedu, bunun üzerine melekler hemen secde ettiler denildiğine göre bu secde nasıl bir secde? Allah'a yapılan secde gibi bir secde mi? Yoksa farklı bir secde mi? İşte alimlerimiz geçmişte bu konuda uzmanlaşan alimlerimiz, yeni alimlerimizin de ifadeleri var, orijinal şeyler. Onları paylaşmaya çalışıyorum. İsimlerini şu anda saymadan, çünkü bir e, bilimsel bir tefsir dersi yapmıyoruz. Diyorlar ki Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerinin bir emrine secdedir. Allah secde edin dedi. Melekler de secde ettiler. Nitekim biz de Kabe'de özellikle e, Mahmut Toptaş Hoca Efendi bunu güzel izah etmiş. Kabe'de biz secde ediyoruz. Karşımızda Mescid-i Haram'ın, Beyt'in, daha doğrusu Beytullah'ın kendisi var. Ama secdemiz Beytullah'a değil. Allah bize secde edin dediği için secde ediyoruz. Bunu Hazreti Ömer'de görüyoruz. Mesela Hacerül Esved'e elini kaldırıyor veya onu öpüyor. Diyor ki ey Hacer, Allah Resulü seni öptü veya seni selamladı. O yüzden selamlıyorum. Yoksa taş olarak senin benim nezdimde özel bir efendim kıymetin, özel bir konumun, kutsiliğin, yani beni affedecek, günahlarımı affedecek, seni görünce amelsiz de olsam cennete gideceğim bir konum söz konusu değil. Yani ben senden dolayı, seni selamlamaktan dolayı değil, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın emrini yerine getirmemden dolayı ben bu işi yapıyorum. Aynı bunun gibi Kabe'ye secdemize de, beyte gidenler bilirler, duvarın önünde adeta duvara secde ediyormuş gibi görünür. Ama biz Allah'ın secde emrini yerine getiririz. Yoksa Beytullah'ın duvarı bizim için secde anlamında bir şey ifade etmez. İnsanların elleriyle yaptığı taştır. Dolayısıyla biz Beytullah'ın bizatihi kendisinden değil, bulunduğu konumdaki manasından bir şeyler alırız ki, Allah razı olsun, tekrar ismini hayırla yad edeyim. Mahmut Toptaş Hoca Efendi tam taşı gediğine koymuş. Bir metre kumaş için insan ölmez. Ama o bir metre kumaş bayrak olursa insan canını verir. Önemli olan bez değildir. Bezin üzerindeki renklerin, şekillerin taşıdığı manadır. Davanın kendisi. Dolayısıyla alimlerimiz diyorlar ki Adem Aleyhisselam'a secde emri Adem'in bizatihi zatına bir secde değil, Allah Celle Celaluhu'nun ve Tekaddes Hazretlerinin kendisine emrine binaen secde söz konusudur. Yani buradaki secde Allah Celle Celaluhu'nun emrine itaattır. İkincisi, Adem Aleyhisselam meleklerin gözleri önünde, yani onların görmeleri, gördükleri bir noktada yaratıldı. Yani bizzat Allah'ın sanatını yaratırken Adem Aleyhisselam'da müşahede ettiler. Can vermesini müşahede ettiler. Fesecedu, Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerinin bu kudretine bir secde talebidir ve onlar bu kudrete secde ettiler. Bir başka mana, eğilmek manasını dikkate alarak bir de böyle söyleyen alimlerimiz var. Kur'an-ı Kerim'de beşer cinsinden iki varlığa secdeden söz ediliyor. Birisi Yusuf kıssasında, Yusuf Aleyhisselam'a, zannediyorum yüz üçüncü ayet olacak Yusuf suresinde. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri surenin başında da var. Yusuf Aleyhisselam bir rüya gördü. on bir kardeşi, yani on bir yıldız ve bir de ay kendisine secde ediyorlardı. Yakup Aleyhisselam'ın yorumu, bir gün Yusuf'a Allah Celle Celaluhu nübüvvet verecek, bir güç verecek. Kardeşleri de onun önünde eğilecekler ve kendisi de yeri ve zamanı geldi. Yusuf Aleyhisselam kuyuya atıldı, Mısır'a sultan oldu, zindana atıldı, tekrar efendim saraya girdi, zindana atıldı, Mısır'a sultan oldu ve bakanlık yaptı. Sonra bir noktadan sonra kardeşleriyle buluştular, kardeşleri Mısır'a geldi. Hikayesini anlatmak uzun sürer. Ahsenül Kasas'tır Kur'an-ı Kerim'de. Neticede Allah orada Yakup Aleyhisselam ve on bir evladının Yusuf'a secde ettiğini ifade ediyor. Yani onun önünde eğildiler. Saygı gösterdiler. Yine Ali Küçük Hoca Efendi diye bir zat var. Allah ona uzun ömürler versin. Yanılmıyorsam sağdır Konya'da. O da sabah böyle Kur'an'ı anlama dersleri, tefsir dersleri yapmış. Allah ömrünü müjdat etsin veya amelini bereketlendirsin, ahiretine kefaret olsun. Onun da burada bu anlamda tespitlerinden birisi diyor ki, Süleyman Halit Ateş'te de var bu tespit. Diyorlar ki melekler, tabiat kuvvetleri dediğimiz olaylar, meleklerin onlara bir müdahalesi vardır. Yani yıldırımın çakmasında, göğün gürlemesinde, yağmurun tanelerinin yere düşmesinde, zelzelelerin olmasında, yer çekiminde, elhasıl tabiat kanunu dediğimiz kuvvetlerin tamamı meleklerin e, görevlerini ifa etmesidir. Ya bu anlamda Muhammed Esed gibiler bunu anlarken bunları bir melek, milk, güç manasına anlamışlar veyahut da melekler bizatihi nezaret ediyorlar ki klasik Osmanlı'dan bize intikal eden anlayışın temelinde bu vardır. Her Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'da da var, özür dilerim. Her bir yağmur tanesini bir melek yere indirir. Yani bu melekler bu anlamda ifade edilirse e, Ali Küçük Hoca Efendi'nin tespiti diyor ki Adem Aleyhisselam'a gelinceye kadar kâlu subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim cümlesinin öncesinde onlar dediler ki nahnu nusebbihu bihamdike ve nukaddisu lek. Ya Rabbi biz seni tesbihatla anıyoruz, seni takdis ediyoruz ama Adem Aleyhisselam'ın yaratılışından sonra Bu meleklerin hizmeti, bir kısmının hizmeti Adem'e yöneldi. Hala da bu Adem Aleyhisselam'ın neslinden gelenlere bu hizmet devam ediyor. Hala melekler bulutları gezdiriyorlar, yağmuru yağdırıyorlar, arzın hareketlerini tespit ediyorlar, denizlerdeki olayları tespit ediyorlar. Yani melekler hala insanoğluna, mesela efendim hafaza melekleri kayıt tutuyorlar. Cibril peygamberlere vahiy getirdi. Azrail insanların canlarını, ruhlarını bedenlerinden alıyor. Yani her bir melek insana yönelik bir görev ifade ediyor. İşte bu saygıdır. Secde hala hala devam ediyor. Bu insana hizmettir bu manada. Bazı alimler de demişler ki Adem'e secde edin emri, ona saygı gösterin, ona hürmet edin, onun önünde eğilin anlamına gelmektedir. Nitekim genel literatürümüzde de bizim Allah'a ibadet eden mümin meleklerden üstündür. Dört büyük melek müstesna tabi. Ama nebiler dört büyük melekten de üstündür. Böyle bir itikadi sıralamamız var bizim. Dolayısıyla söylenmesi gereken cümle burada şu. Adem Allah'tan aldığı ilim vesilesiyle öyle bir makama oturdu ki o makamda yeryüzündeki mahlukat ona hizmet ediyor. Tahsis edilmiş, onun emrine verilmiş. Melekler de ona hizmet ediyor. Nitekim bir hayır işleyen, Allah yolunda bir güzel davranışı gerçekleştiren için Allah Celle Celaluhu melekler yaratır. O melekler o insan hayatta olduğu müddetçe Allah'tan o insan için af talep ederler. Ya Rabbi bunu mağfiret et. Kimse görmeden birisine bir sadaka verdiniz. Allah bir melek yaratır. Ya Rabbi bunu affet. Yaptığı iyilik sebebiyle. Ya Rabbi bunu affet. Böyle melekler de vardır. Dolayısıyla melekler insanlara ya fiili olarak Adem'e secde etmişlerdir. Bu secde Allah'adır. Allah Celle Celaluhu'dur. Allah'ın sanatınadır, yaratma gücüne, kudretinidir. Yahut Adem Aleyhisselam'a saygı gösterisidir. Dolayısıyla bu manada melekler Allah'ın emrine boyun eğdiler, itaat ettiler ve razı oldular. İlla iblis. Ancak bir tane hariç. Bir tanesi demedim. Bir tane hariç. Birisi hariç. Çünkü o cinnilerden değil. Ve kâne minel cin. Kehf suresinin ellinci ayetinde. Ve kâ, özür dilerim, meleklerden değil. Kehf suresinin ellinci ayetinde çok net bir biçimde ve kâne minel cinni. O cinnilerden idi diyor Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri. Buna belki değindik, değinmediysek de ifade edelim. İblis müstesna. İblis asli ismi midir? Takma bir ad mıdır ona? Bunun üzerinde detaylıca durulmuş. Bazı kaynaklarda asıl isminin Azazil olduğunu. Ancak ne zaman ki Adem'e secde etmedi, o zaman ismi İblis diye Kur'an'da anıldı. Şeytan diye Kur'an'da anıldı. Bu manada Batılıların devil dedikleri şey, insanları aldatan, yoldan çıkaran, haktan saptıran İblis.
İblis haktan ümidini kesen manasına da geliyor. Kelimenin Arapça olmadığı da ifade ediliyor ama Ara, Arapça olursa eblese yüblisü, iblesten iblis, haktan kesinlikle ümidini kesen anlamına da geliyor. Bu müstesna. Şimdi bu varlığın cinler arasında durumu net olarak burada ifade edilmiyor. Ancak biz burada ister istemez biraz akıl yürütmeyle bir yere varıyoruz. Artı Allah Resulü'nden haberler var. Akıl yürütme deyince Kur'an üzerinde keyfeme yaşa, keyfe ma yaşa konuşmuyoruz. Allah Resulü'nden de haberler var. İblis müstesna, çünkü iblis cinnilerden idi. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerinin Sebbaha lillahi ma fis semavat ayetine göre huzurunda eğilmeyen, secde etmeyen iki varlık vardır. Biri cin, biri insan. İkisinde de nefs vardır. Nefs. Zaten şeytan aleyhillâhin topraktan yaratılacak olan, estağfurullah, melekler topraktan yaratılacak olan Adem'in de nefs sahibi olacağını te- tespit ettikleri için Rabbimize nefs sahibi şeytanların daha önce yaptıklarını bilmeleri sebebiyle senin efendim yeryüzünde yarattığın bu varlık orada fitne çıkaracak, orada kan dökecek demişlerdi. Onların da böyle bir akıl yürütmesi söz konusu olmuştu. Dolayısıyla iblis ne arıyordu orada meleklerden değilse? O zaman şunu söylüyoruz. İblis cinnilerden idi. Melekiyet vasfını kazanacak kadar Allah katında düzgün amelli bir varlık idi. Bazı alimlerin dediğine göre isyan eden cinleri denizlere, adalara süren meleklere komuta eden bir cin idi. Hakikaten meleklerin de saygı gösterdiği bir varlık ama iblis burada secde etmedi. Neden secde etmedi? Bir gerekçe, tek bir gerekçe. Bir tek gerekçe. Ebe kaçındı, vestekbera kibirlendi. Asıl olan gerekçe kibirlendi. Ama eba kaçındı derken iradesini kullandı. Melekler Allah'a karşı isyan noktasında irade kullanmayanlardır. İradelerini Allah'a teslim etmiş olanlardır. Dolayısıyla iblisin meleklerden olması mümkün değil, meleklerin arasında olması mümkün. Meleklerden olması mümkün değil, meleklerin arasında olması mümkün. Nitekim Resul sallallahu aleyhi ve sellem Cibril ile görüştü. Nitekim Resul sallallahu aleyhi ve sellem Bedir'de, Uhud'da müminlere yardım eden melekler ordularını gördü. Nitekim Resul sallallahu aleyhi ve sellem Mescid-i Aksa'ya gittiği noktada meleklerle bu anlamda görüştü. Miraç noktasında meleklerden haberdar oldu. Dolayısıyla insanların içinde melekleri görme kabiliyeti olanlara Allah Celle Celaluhu meleklerle görüşmeyi nasip etti. İnsan vücudunda Şah Veliyullah Dihlevi üç yüz altmış beş tane nur merkezi vardır diyor. Bunlar Allah'a isyan noktasında isyanlar arttıkça patlar patlar patlar. İnsan sonunda nursuz kalır. Bunlardan birisi de melekleri görmeye yarayan bir nur merkezi. Peygamberlerde olan bir şey bu. Dolayısıyla melekler arasında bir Cin demek ki öylesine kıymetli bir özelliğe sahip. Ancak Adem Aleyhisselam'a iradesini kullandı, isyan etti ve kibirlendiği için secde etmedi. Bu konuya inşallah bir iki şöyle küçük açılım getireceğim ama önümüzdeki periyoda şu anda reklamlara doğru herhalde yavaş yavaş hareket edeceğiz. Ben ayet-i kerimeyi tamamlayayım. Ve kâne minel kâfirin ve kafirlerden oldu. Sadece bu anlamda şu soruyu söyleyeyim, sorayım. İstikbar kelimesine bir fasıl zaman bırakacağım için. Ve kâne minel kâfirin. Şeytan aleyhillâhin, yani iblis Adem Aleyhisselam yaratılıp secde emri gelinceye kadar kafirlerden olmadı. Yani Allah'ı biliyor. Yani melekleri biliyor. Peki Adem Aleyhisselam'a secde emri geldiği zaman nasıl kafir oldu? Adem Aleyhisselam'a secde emri geldiğinde birkaç yoldan dolayı kafir oldu. Onlardan birisi Allah Celle Celaluhu'nun yarattığı bu varlığa karşı hasedi sebebiyle onu, onu kendisinden küçük gördü. Burada biz e, yine onu ifade edelim. Bismillahirrahmanirrahim. İsra suresinin on ikinci yirmi yedinci ayetler arasına da kardeşlerimiz evlerinde bir baksınlar. Bu surede bahsedilen, bu ayetlerde bahsedilen konunun bazı detayları orada. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri şeytan aleyhillâhine niçin secde etmediğini sorduğunda o dedi ki ene hayrun minhu, ben ondan hayırlıyım. İşte iblis akıl yürüttü. Yani Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerinin emrini beğenmedi. Akıl yürüttü. Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretlerinin razı olduğuna razı olmadı. Akıl yürüttü. Kendisini Adem'den üstün gördü. Ve bu üstün görmenin bedeli olarak onda bir gurur doğdu. Son cümle bu anlamda. Şimdi bu işi burada bitirelim, bu ayet-i kerimeyle ilgili olanı. Bir kimsede gurur varsa, kendisini başkalarından üstün görüyorsa, mensup olduğu dinden dolayı, estağfurullah, mensup olduğu anlayıştan dolayı diyeyim. Dinimiz bize bir üstünlük verir, onu ayrıca e, üzerinde konuşmak lazım. Mensup olduğu kabileden dolayı, mensup olduğu kavimden dolayı, mensup olduğu makamdan dolayı, mensup olduğu rütbeden dolayı, varlığından, mesela malından dolayı, zekasının yüksekliğinden dolayı, yani pek çok sebepler sayabilirim. Bir kimse bir başka kimseden kendisini üstün görürse, bu üstün görmenin bedeli sonuçta insanın küfürde hayatını tamamlaması olabilir. Küfürle baş başa kalabilir. Küfürde hayatını noktalayabilir. Dolayısıyla Allah Celle Celaluhu ve Tekaddes Hazretleri bu manada şeytanı bizim önümüze örnek koydu. Allah'ı biliyor.
Varlığından haberdar değil, bizatihi varlığını yaşamış meleklerle beraber. Melekler arasında Allah'ın yarattıklarını görmüş. Adem Aleyhisselam'ın yaratılış safhalarına şahit olmuş. Buna rağmen Allah secde et dedi. O da ene hayrun minhu. Halakteni min nar ve halaktehu min tin. Onu topraktan, beni ateşten yarattın. Ben ondan hayırlıyım. Öyleyse ben ona secde etmem dedi. Hatta alimlerimiz burada dört sebepten şeytanın kafir olduğunu söylerler. Hatırımda kaldığı kadarıyla birisi Allah'ın emrini dinlemediği için, ikincisi kendisini Adem'den üstün gördüğü için, üçüncüsü batıl bir kıyasla Allah Celle Celaluhu'nun kararını kendi kararının altında gördüğü için, onun verdiği hükmü kendi verdiği hükmün altına attığı için, yani kendi hükmünü Allah'ın hükmünün üstü. Subhanallah, bu dehşet bir kapı açtı. Bir mümin dünya hayatında yaşarken kendi hükmünü Allah'ın hükmünün üstüne koydu mu şeytanlaşır. Kendisini bir şeyden üstün gördü mü şeytanlaşır. Allah bir şey emretti de onu yapmadı mı şeytanlaşır. Şeytanlaşmakla kalmaz. Allah saklasın. Eğer Adem Aleyhisselam'ın yaptığını yapmazsa, ki ona değineceğiz, o kafirlerden olarak ölür, Allah muhafaza, akıbeti perişan olur. Rabbi Zülcelal ve Tekaddes Hazretleri bu manada size de merhamet etsin, bize de merhamet etsin. Şimdi reklamlar, beş dakika sonra buluşmak üzere efendim.